Nevşehir Anadolu R T V olarak il, ilçe, belde ve köylerdeki vefat haberlerine yer vermeye devam ediyoruz. Bugün Nevşehir'de altı kişi hayatını kaybetti. Nevşehir on beş Temmuz Mahallesi'nden Hamit Aydın vefat etti. Cenazesi Hamdi Tüfekçi Camii'nde saat onda kılınan cenaze namazının ardından Kaldırım Mezarlığı'nda defnedildi. Nevşehir on beş Temmuz Mahallesi'nden Yaşar Akgül vefat etmiştir. Cenazesi Kaldırım Mezarlığı'nda defnedildi. Nevşehir Güzelyurt Mahallesi'nden Metin Neşeli vefat etmiştir. Cenazesi Aşağı Beklik Camii'nde kılınan öğlen namazının ardından Kaldırım Mezarlığı'nda toprağa verildi. Bahçeli Köyü halkından Hanife Koç vefat etmiştir. Cenazesi öğlen namazına mütakip Bahçeli Köyü'nde defnedildi. Avanos Akarcı Köyü halkından Şuayip Ceyhan eşi Canan Ceyhan vefat etmiştir. Taşlıhöyük Köyü'nden Şevki Demircioğlu Alper Demirci vefat etmiştir. Nevşehir Anadolu R T V olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.